Selamünaleyküm. Gençler, bugün çember, dairede çevre hesabı nasıl yapılır onu anlatacağız. Arkadaşlar, çember nedir? Daire nedir? Çember içi boş, içi boş. Daireye çember denir arkadaşlar. Bir lastik halkası düşünün. Bir demir halka düşünün. Bunların arkadaşlar içi boşsa biz buna çember diyoruz. İçi doluysa, içi dolu olan buna da daire diyoruz arkadaşlar. Mesela demir para arkadaşlar. İşte bardağın bir arka tarafı değil mi arkadaşlar? Yere değen kısmı, kapalı kısımlar, yüzeyler, trafik levhaları, yuvarlak olan trafik levhaları mesela. Bunlar arkadaşlar daire. Şimdi çember ve dairenin çevresi aynı şekilde hesaplanır ama önce birkaç tanım vermek istiyorum. Arkadaşlar çemberin ya da dairenin ortasında bulunan, tam ortada bulunan, arkadaşlar bu ortadan kastım şu, kenarlara uzunluğu hepsi eşit olan bu noktaya merkez denir. Merkez. Merkezden kenara çizilen şu doğrulara da yarıçap denir arkadaşlar. R. Bakın bunun adı yarıçap. Şu yarıçap. Bu yarıçap. Hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. Yarıçap, yarıçap R ile gösterilir. R, küçük r, yarıçap demek. Başka bir daire çizdim sevgili gençler. Merkezden geçen en uzun doğru. Arkadaşlar bunun adı da çaptır. Şimdi şöyle bir tanım yapmak istiyorum. Bakın. Sadece bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi içerideki şu doğrulara ne denir? İçeriden geçen, böyle merkezden de geçebilir, dışarıda da olabilir. Şöyle, bu şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Arkadaşlar bu doğrulara ne denir? Bu doğrulara gençler kiriş denir. Kiriş. Bu da kiriş.
En büyük kirişe ne diyoruz arkadaşlar? Çap. Bakın en büyük kiriş. Merkezden geçen en büyük kirişe çap deriz. Çap genelde büyük R ile gösterilir. Bu da yarı çapın iki katıdır arkadaşlar. Yarı çap, çapın yarısı anlamına geliyor gençler. Şimdi şu dairede bir tane daha vermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle deyip geçen doğruya. Bakın kenarda şöyle değdi geçti. Bu doğrulara ne denir arkadaşlar? Bilginiz olsun. Bunların adı da teğettir. Hani teğet geçti diye konuşuyoruz ya arkadaşlar. Bunlara da teğet doğrular denir. Arkadaşlar bir daire bir karenin içinde. Bakın kare daireye neymiş arkadaşlar? Teğet. Kenarlarında değiyor. Sorumuz şu. Karenin çevresi 24 santimetre olsun arkadaşlar. Karenin çevresi 24 santimetre ise bu dairenin yarıçapı nedir? Bakın yarıçap R ile gösterilir. Arkadaşlar 24 demek karenin çevresi, hatırlayın geçen derslerimizde karenin çevresi nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Burası neyse burası, burası, burası aynıydı. O zaman 24'ü 4'e böleceğim. 6 santimetre. Demek ki buralar 6, 6'ymış arkadaşlar. 6'ymış. O zaman bakın yarıçap dediğimiz şey ne? Bunun yarısı sevgili arkadaşlar. 3. O zaman burası da 3. Bakın dikkat edin. O zaman yarıçapım kaçmış? 3'müş. Arkadaşlar yarıçap 3 ise çap nedir? Çap 6'dır. Bak yarıçap çapın 2 katıdır. Bak, buna benzer bir soru daha yapıp konumuzu değiştirelim sevgili arkadaşlar. Bir kare, kolay bir soru daha soralım. İçine bir daire çiziyoruz. Kareye teğet olan bir daire çizdik. Burada kareye vermedim. Dedim ki dairenin yarıçapı 4 santimetredir.
Buna göre karenin çevresi nedir dedim. A, B, C, D karesi olsun. Bunun çevresi nedir? Arkadaşlar yarıçap 4 demek. Şöyle çizdiğimde burası 4 santimetre demek. Burası 4 ise burası da 4. Yani bir kenarı bunun neymiş arkadaşlar? 8'miş. Çevreyi nasıl buluyoruz? 4 kere 8 32 santimetre buluyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir çemberin ya da dairenin çevresi nasıl bulunur? Arkadaşlar çevre 2 pi r demektir. Arkadaşlar pi sayısı 3,14 15 926 diye devam eden, sonsuza kadar devam eden bir sayıdır. Ama biz bugünkü dersimizde pi'yi daima 3 alacağız. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap bana çemberin ya da dairenin çevresini verir. Arkadaşlar bunu bilmemiz gerekiyor. Bakın bir örnek. Diyelim ki bunun yarıçapı 4 santimetre olsun. Bu dairenin çevresi nedir? Arkadaşlar çevrenin formülü önce lütfen yazıyoruz. Formül 2 pi r demek. Yazıyorum arkadaşlar 2 çarpı, bir daha söylüyorum, pi'yi 3 alıyoruz. 3 çarpı 4. Arkadaşlar 6 kere 4 24 santimetre bulunmuş olur. Bunun çevresi 24 santimetre. Başka bir daire çizdim arkadaşlar. Yarıçapı 5 santimetre. Çevre nedir? Yazacaksınız gençler. Çevre 2 pi r. 2 tane pi r. Evet. 2 çarpı 3 çarpı 5. Arkadaşlar 6 kere 5 30 santimetre. Bakın çevreyi böyle buluyorsunuz. Arkadaşlar şöyle yapalım. Başka bir soru, örnek. Çevresi 72 santimetre olan çemberin yarıçapı nedir? Bakın hemen yapalım. Çevrenin formülü 2 pi r. Yani 2 çarpı 3 çarpı r neye eşitmiş çevre? 72'ye eşitmiş. 2 kere 3 6. 6 ile neyi çarparsam 72 olur. Hemen 72'yi 6'ya bölüyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Denklem çözme. 6'ya böldük. R eşittir 12 santimetreymiş. Yani yarıçapı 12 santimetreymiş arkadaşlar.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bir kare ve karenin içinde bir tane çember, daire. Ne dersiniz? A, B, C, D karesinde karenin çevresi 32 santimetre ise dairenin çevresi nedir? Arkadaşlar karenin çevresi 32 santimetre. 32'yi 4'e böldüm mü şu bir kenarını 8 bulurum. 8 bizim çapımız. Değil mi arkadaşlar? Bana yarıçap lazım. Yarıçap. Yarıçap ne arkadaşlar? 4. 8'in yarısı. Nedir arkadaşlar? Dairenin çevresi neydi? 2 pi r idi. 2 çarpı pi'yi 3 aldım. R'yi 4'müş arkadaşlar. 24 santimetreymiş. Şuranın çevre uzunluğu da 24 santimetreymiş. Hemen bir tane daha yapayım. Benzer bir soru daha çözelim arkadaşlar. İç teğet bir daire, bir kare var. Arkadaşlar aynı soruyu yapıyorum. Bakın karenin çevresi 80 santimetre. Dairenin çevresi nedir? Şimdi karenin çevresi 80'miş. O zaman her bir kenar uzunluğu ne olmak zorunda arkadaşlar? 20, 40, 60, 80. Şimdi burası 80 ise bunun yarıçapı nedir arkadaşlar? 10. Dairenin çevresi neydi? 2 pi r. 2 çarpı 3 çarpı 10. 6 çarpı 10, 60 santimetre bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, hemen sorularımıza devam ediyorum. Soruyu şöyle sorsaydı. Arkadaşlar lütfen şekillere aldanmayın. Tahta, boş bir tahtaya daire çizmek kolay değil. Çok da düzgün olmuyor ama idare edeceksiniz. Şimdi iki tane özdeş daire ve dikdörtgen var. Sevgili arkadaşlar, deseydim ki burada şöyle bir soru sorayım önce, basit olsun.
Yarıçap mı verelim? Evet, dairelerden bir daireler birbirine ne? Daireler özdeş. Yani eşit. Değil mi arkadaşlar? Bunun yarıçapı 4 santimetre olsun. İse dikdörtgenin çevresi nedir? Dikdörtgenin çevresi. Hocam yarıçap 4. Arkadaşlar yarıçap 4 demek ne demek? Bakın yarıçap 4 demek. Şurası merkez olsun sevgili gençler. Buradan şurası ne demek? 4 demek. Burası 4 ise burayı da uzattım. O zaman şunun bir kenarı ne oldu arkadaşlar? 8 santimetre oldu. Hocam tamam, burayı bulmak kolay. Burayı nasıl bulacağız? Arkadaşlar burayı nasıl bulacağım? Bakın burayı da şöyle bulacağım. Bak burası da kaç? Eğer burası 8 ise, bakın bu 8 ise bu çap da 8. O zaman burası da 8 değil mi arkadaşlar? 8, 8. Bu kenarlarda ne olacak arkadaşlar? 16 olacak. Şimdi çevreyi bulacağım. Çevreyi nasıl bulurum gençler? 16, 16 daha 32, 40, 48. Kenarları ne yapıyorum? Topluyorum. Hemen bir soru daha çözelim. Aynısından bir soru daha çözüyorum arkadaşlar. Sonra soru tarzını değiştirelim. Dikdörtgenin içine bu sefer özdeş arkadaşlar, özdeş 3 tane daire kattık. Bakın özdeş 3 tane daire var. Burada da şunu verdim arkadaşlar. Burada da şunu verdim. Altılar dikkat edin. Bunun çevresi dikdörtgenin A, B, C, D. Dikdörtgenin çevresi dedim arkadaşlar. 48 santimetre. O zaman yarıçap nedir diye soralım. Dairenin çevresini soralım. Konumuz dairenin çevresi ya. Yarıçap bulduktan sonra diyelim ki dairenin çevresi nedir? Arkadaşlar bakın buna dikkat edeceğiz. Şimdi size x falan demek istemiyorum. Şurası yarıçap değil mi arkadaşlar? O zaman şurası ne olur arkadaşlar? Şu uzunluk çap olur mu? Yani R. Doğru mu arkadaşlar? Bakın şurası R'ydi. Küçük R'ydi. Tamamı büyük R çap.
Burası da R arkadaşlar. Kaç olduğunu bilmiyorum. Burası da R, burası da R, burası da R. Bak 1, 2, 3 tane de R var. 3R bu uzunluk. 3R de bu uzunluk. 3, 6, 7, 8R. 8R kaçmış arkadaşlar? 48. 8 ile neyi çarparsam 48? R eşittir 6. Bu çap. Yarıçap ne olur o zaman arkadaşlar? 3. Yarıçapı 3 santim buldum. Yarıçap 3 santimetre arkadaşlar. Şimdi çevreyi nasıl bulurum? Bir tane dairenin çevresini bulalım. 2 pi r. 2 çarpı 3 çarpı arkadaşlar R de 3. 3 kere 3 9 çarpı 2 18 santimetre. Yani şunun bir tanesi de neye eşitmiş arkadaşlar? 18 santimetreye eşitmiş. Arkadaşlar bu bir bisiklet tekeri. Bisiklet tekerinin çapı, yarı çapı 40 santimetreymiş. 40 santimetre. Arkadaşlar bu bisiklet tekeri 20 tur döndüğünde kaç metre yol alır? Arkadaşlar 20 tur döndür. Önce dönmesi için bunun bir çevresini bulmam lazım değil mi? Çevre 2 pi r sevgili arkadaşlar. 2 çarpı pi 3 aldım çarpı 40 santimetre. Bu 240 santimetre. Bu ne? Bir turda 240 santimetre ilerliyormuş bisiklet. 20 turda ne kadar ilerler? 240 ile 20'yi çarpıyorum arkadaşlar. Baktım, evet. Santimetre yol aldı. Bu santimetreyi metreye çevireceğiz. Dönüşümleri hatırlayın. Bir sıfır silersem desimetre, bir sıfır daha silersem bu 48 metreye eşittir. Aynı tarzda bir soru daha çözüp başka bir soruya geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir bisiklet tekeri düşünün. Bunun yarıçapı 50 santimetre arkadaşlar. Bu da arkadaşlar 60 tur attığında teker 60 tur döndüğünde kaç metre ilerler? Bunu hesaplayalım arkadaşlar. Yarıçapı 50. 2 pi r bana çevreyi verir. 2 çarpı 3 çarpı 50. 6 kere 5 30. 300 santimetre yani 3 metre gidiyormuş bir turda. 60 turda ne kadar gider? Bunu öyle düşünebilirsiniz. Bir tur arkadaşlar 300 santimetre ne demek? 3 metre demek. O zaman 60 ile 3 çarparsam 3 kere 6 18 180 metre yol alırım. Hocam 300 ile çarpsaydım 300 ile 60'ı çarparsanız arkadaşlar Santimetre yol alır. Santimetreyi de metreye çevirirken iki tane sıfır silersiniz. Yine 180 metreyi bulursunuz değerli arkadaşlar. Gençler bakın başka bir soru soruyorum. Bir daire düşünün arkadaşlar. Bir daire. Bunun yarısını kesip attım. Yarıçapı 6 santimetre olan dairenin yarısını kestim. Geriye kalan kısmın çevre uzunluğu nedir? Arkadaşlar bakın çok güzel ve çok kolay bir soru. Bunu arkadaşlar yarısını şöyle makasla şuradan kestiğimi düşünün. Şöyle kestim. Ve attım arkadaşlar. Geriye şu mu kaldı? Şöyle bir yarım dairemiz kaldı. Arkadaşlar yarıçapı kaç? 6. Şimdi çevrenin formülü neydi? 2 pi r. 2 çarpı 3 çarpı r'miz 6. 36 santimetre. Neresi 36 arkadaşlar? Eğer bu tam daire olsaydı tamamı 36 idi arkadaşlar. O zaman yarısı, bakın bana şu yarısı lazım. Burası kaç arkadaşlar? Bunu 2'ye böldüğümde 18 santimetre. Burası 18 santimetre. Ama şuralarda dahil edeceğim. 6, 6 da 12 geliyor buradan. 18 artı 12 cevap 30 santimetre bulunmuş olur. Dikkat edin arkadaşlar soruya. Bakın yarısını kestim attım dedim. Şuradaki uzunluk duruyor. Bu bir daire. Burada uzunluk var. Burada uzunluk var. 36 bulduğum tam dairenin çevresi. Yarısı 18. Buralarda da 6 6 var. Aynı tarzda bir soru çözüyorum arkadaşlar. Yarıçapı 4 santimetre olan dairenin 1/4'ü kesilip atılıyor. Kesilip atılıyor. Geriye kalan kısmın çevre uzunluğu nedir arkadaşlar? Geriye kalan kısmın çevresini hesaplayalım diye sordular bize. Ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bir daire. Yarıçapı kaç sevgili arkadaşlar? 4. Şöyle 4. Merkez. Şöyle 4. Arkadaşlar bakın 4'te 1 yaptım özellikle. Şurasını makasla kesip atmışım arkadaşlar. Bak burası yok.
Dörtte birini kesip atmışım. Geriye kalan çevre uzunluğu. Çevre uzunluğu diye şurayı bulacağım. Sonra şunlarla bunları ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. Şimdi tüm çevresi nedir bunun? Çevre 2 pi r. 2 çarpı 3 çarpı R'si 4'tü. Arkadaşlar çevresi 24 santimetre. Neresi? Tam daire olsaydı. Bunu 4'e bölersem arkadaşlar bakın 4'e bölersem şu kısmı bulurum. Burası 6 santimetreymiş. Değil mi? Geriye ne kaldı? Yine şuraya 18 kaldı. Niye 6 arkadaşlar? 4'te 1'i bakın 4'e bölersem 6 santimetre olur. Şu kesip attığım kısım 6 santimmiş. 24'ten 6'yı çıkarttım. Burası 18. 18 dairenin. 4 yarıçap. 4 de burada yarıçap var arkadaşlar. Bunları da ekledim. 26 santimetreyi bulmuş olurum değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dairenin çevresi, yarıçapı nasıl hesaplanır onları gördük. Bu konularla ilgili soru çözmenizi istiyorum arkadaşlar. İyi günler.